Hoş geldiniz. Polat Bey yok mu?
Yok. Selamı var.
Buyurun, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Olursunuz canım. Niye olmayasınız?
Hanginiz Polat Bey'in finansçısı? Benim. Kart vizitimi vereyim.
Yiyeceğim kart vizitini. Koçum, bu Toros Holding'in hisseleri, kağıtları mı ne varmış? Sen onları toplamışsın. Bize devredeceksin.
Ben toplamadım.
Şşş. Yalan konuşacaksak başka türlü konuşalım.
Beyler, siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Burası bir finans kuruluşu. Tehditle kağıt alamazsınız.
Sen şimdi devrediyor musun, devretmiyor musun?